Evet arkadaşlar, bugün yine Amerika'da İngilizce'de sıkça duyacağınız bir terimle, bir ifadeyle karşınızdayım. Bugünkü ifademiz burning a hole in your pocket, burning a hole in his pocket, her pocket, their pocket. Hepsi geçerli. Burning a hole in pocket. Cebini yakıyor. Cebini yakarak delik açıyor, cebinde delik açıyor. Bunun anlamı e, cebinizdeki parayı harcamak için sabırsızlanmak. O para cebinizden çıkmalı, cüzdanınızdan çıkmalı, bir yere verilmeli, bir şeyler alınmalı o parayla. O parayı harcamak için ölüyorsunuz, bitiyorsunuz. Bu herkes için kullanılabiliyor ama özellikle kolay gelen paralar için, yani çalışmadan gelen paralar için kullanılır. Dediğim gibi her senaryoda bu geçerli fakat e, çoğunlukla bu e, anlamda kullanılır. Kolay gelen paralar için kullanılır.
So now I've got some cash burning a hole in my pocket.
E, hele ki mesela gençler için, çocuklar için harçlık aldıkları zaman bayramlarda, e, doğum günlerinde falan filan o parayı o gençler, çocuklar harcamak için ölüp biterler. Yani birikim yapma şeyi daha oluşmadığı için hemen harcamalılar. Hemen bir oyuncak almalılar, bir şey almalılar. Öyle. He got some money for Christmas and now it's burning a hole in his pocket. Christmas için para aldı, harçlık aldı ve o şu anda o parayı harcamak için sabırsızlanıyor. Bunu biraz araştırdım. Türkçe'de karşılığı tam yok gördüğüm kadarıyla. Hatam varsa e, yorumlara yazabilirsiniz. Buna e, en çok yakın olan haydan gelen huya gidermiş. Bunu ben bilmiyordum tabii ki. E, araştırıp buldum bunu. E, ailemden de yardım aldım. Fakat onun anlamı gördüğüm kadarıyla tam değil. Tam şey yapmıyor. Ama yakınından geçiyor. Yakın. Haydan gelen huya gider. Bu da burning a hole in his pocket. I have all this money and I need to spend it. It's burning a hole in my pocket. Bu para geldi bana ve harcamak için ölüyorum. Cebimde durmaması lazım o paranın.
You know the way people say money burns a hole in your pocket and they really mean you just want to buy some fresh gear?
Burning a hole in his pocket, her pocket, your pocket, their pocket, my pocket. Hepsi geçerli.